Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Onlar neyi soruşturuyorlar? Hakkında ihtilafa düştükleri o büyük kıyamet haberini mi? Hayır, onlar yakında bilecekler. Yine hayır, elbette yakında bilecekler. Biz yeryüzünü bir beşik, dağları da birer kazık yapmadık mı? Biz sizi çift çift yarattık. Uykunuzu bir dinlenme yaptık. Geceyi karanlığıyla sizi örten bir elbise yaptık. Gündüzü ise geçiminiz için çalışma zamanı kıldık. Üstünüze yedi sağlam gök bina ettik. Oraya pırıl pırıl parlayan ve ısıtan bir kandil astık. Biz yerden taneler, bitkiler ve dalları birbirine girmiş gür ağaçlı bahçeler çıkaralım diye sıkışmış bulutlardan şarıl şarıl yağan bir su indirdik. Şüphesiz ki iyi ile kötünün ayırt edileceği hüküm günü belirlenmiş bir vakittir. O gün sura üflenir, siz de bölük bölük mahşere gelirsiniz. O zaman gök açılacak ve birçok kapılar oluşacak. Dağlarsa yürütülüp serap olacak. Şüphesiz ki cehennem bir gözetleme yeridir. Azgınlar için bir varış yeridir. Onlar orada sonsuz devirler boyunca kalacaklardır. Onlar orada ne bir serinlik tadacaklar ne de bir içecek. Ancak yaptıklarına uygun bir ceza olarak kaynar su ve irin içeceklerdir. Çünkü onlar hesaba çekileceklerini hiç ummuyorlardı. Bizim ayetlerimizi de alabildiklerine yalan saymışlardı. Biz de her şeyi yazarak saymıştık. Onlara şimdi tadın azabı, size azaptan başka bir şey arttırmayacağız denir. Gerçekten takva sahipleri için de büyük bir kurtuluş, nice bahçeler, üzüm bağları, göğüsleri tomurcuklanmış aynı yaşta genç kızlar ve dopdolu içecek kadehleri vardır. Onlar orada boş bir söz ve yalan işitmezler. Bunlar senin Rabbinden bir mükafat ve yeterli bir bağıştır. Göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbi, Rahman olan Allah'tır ki, kulları onun karşısında hiç söz söyleyemezler.